Bu ne lan, kalkan almışlar.
Dust 2 açıyorum ya.
Lan oğlum kalkan.
Erhan çık. Zıpla.
Bayağı da büyüktü biliyor musun amına? Havalandırma falan yaptıydım.
Adamın da kafasına.
İşe yarıyor.
Shepard'la Vizi, Shepard'la Vizi. Abi yürü git Shepard ya.
Abi bizi değilmiş.
Ay siktir.
Niye yanlış bilgi veriyorsunuz?
Aga sen kimsin amına?
Oğlum niye beni
<laughs> Ne oldu oğlum?
Abi Kim sıktı bu da?
Ben sıktım. Katil dedi.
Niye sıktın?
Zabuza dedi abi katil diye.
Niye kapatıyorsun?
Bunu tartışmamız lazım. Zabuza katil dedi ama katil çıkmadı. Burada bir şey var. Niye katil dedin abi?
Zabuza, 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 Aha.
Lan Erkan.
Zabuza niye ses vermiyor abi?
Atıyorsun?
Nereden yapıyorum, bana bir yardım. Boşta olan biri varsa.
The Grinch got a wonderful, awful idea.
Abi.
Bir de ayaklarımı yıka böyle iyice. Sana zahmet oğlum.
Oğlum.
Ananı avradını.
Ya.
Efendim oğlum.
Hocam sınavları iptal mi ettiniz? Hayır etmedim. Kim diyor onu? Hocam video kayıt iptal etti diyor.
Hoppa. Hop, ne diyor oğlum? Yapma.
Arkadaşlar sakın birbirinize vurmayın.
<laughs> SCP şarkısı arkadaşlar.
Ha.
Ne bu?
Bir adam kapıya.
<laughs> O şarkı bana direkt onu hatırladı. O ne oğlum? <laughs> Ya SG ya. Allah Allah.
Lan bu ne?
Lan 200'de düştü Allah kahretsin. Bravo.
Oldu abi.
Amma. <laughs> Abi
Tezgah lan bu.
Sarı. <laughs> Ne yapıyorsun?
Oğlum klavye lan. Ne?
Oh my god.
Alo.
Bro. Oh, hell no.
Klavye gitti.
Yaklaş.
Arka. <laughs> Ya adam benim
<laughs>
Bu ne yapar ya? Bu ne yapar ya? Ne yapar lan?
Ne oldu lan?
Ya, aynaya bir baktım adam.
Allah Allah. Daha yeni yaptırdıydım ya.
Bende gemi korunması var ya.
Allah Allah.
Ne yapıyor ya? Duvara yapıştı.
Lan! Şapur kessene öyle.
Dur abi bir dakika. Dur.
Orası çocukları çok güçlü ver ara yapacak bir şey.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Abi e-sporcu çıktı bunlar ya.
Ya siktir git.
<laughs> Oğlum teker teker.
Ay Shepard'ı da
Tamamen şansım var amına koyayım. Harbiden ya. Bu götü şey, bu yavşan şimdi götü kalkacak ya.
Abi kalkar yani.
Tamam o kalkan götü geri yapıştırırız yani.
Sığınaklara sığınaklara sığınaklara.
Hiçbir şey alamam. Ne oldu? Daha demin
Ya bu iki orospu çocuğu benim
Annenden de böyle kaçıyor bak.
Sizlere al bunu.
Erkan.
Bir test yapalım.
Alo.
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 Ses geliyor.
Geliyor geliyor.
<laughs> Kapatıyorum telsizi şimdi içeri girene kadar. Allah Allah.
Ne oldu lan?
Bizim adam fakeliyor, sana bakmaz. Elgon.
That's quite big. Impressive.
Çok iyi lan. <laughs> Çözüyor lan.
Çözdü oğlum.
Molotov at, molotov at oraya.
Abi.
Oğlum elin saçmalığına bak.
Sorun yok abi. Sorun yok abi ya.
Patladı mı lan?
Patladı.
Patladı.
Oğlum nasıl?
Lan bu Kazanma ya?
Patladı oğlum nasıl ya?
Lan nasıl kazanabiliriz?
Bu ne abi?
Canı aldım.
Canı olan yok. Dev uyansa hepimizi tek atıyor.
Acaba
Parlayınca vurun. Kafayı yedi.
Erkan amına koyayım ya.
Öldüm.
Shepard teksin. Ya Erkan amına koyayım ya. Canı olan yok. Dev uyansa hepimizi tek atıyor.
Erkan bu ne ya? Allah Allah. Erkan da önerdiği şey içerisinde olur ya.
Amına koyayım. Kata çıktım la, bu ne la?
Elle.
Ben de içim, ben de içim nerede?
Bu sangar mı?
Biraz daha çıkalım. Erkan. Uçan bot buldum.
Ne ki?
Erkan!
Lan ne oluyor?
5 tane sonu varmış la oyun.
Bu ne la? Enti. La bayıldı. Yedi. Allah belanı. Ya ne alaka ya?
Yeter artık.
Vallahi yeter artık ya.
Oldu ya.
Adam Allah Allah.
Adam sadece kendisi oynuyor ya.
Bunu ben yapsam ikinci mermiyi kafama yemiştim.
Çok sigaram var zaman.
Ya amına.
Ya bu bir alan ne oğlum, ben turu atlıyorum beyler. <laughs> Turu atlıyorum. Ya bu ne lan?
Erkan ne yaptın oyuna lan?
Tekel bayimi işletiyorsun amına koyayım.
Abi <laughs> bir şeyler yaptım işte.
Görmeden söyledim.
Abi niye bira içiyorsun? Kendine sıksana direkt.
Doluyu atacak mı bakalım? Doluyu atarsa oyun bitiyor.
Bunu ben yapsam ikinci mermiyi kafama yemiştim.
Tamam.
3 boş.
Hadi bakalım.
Dolu gitsin artık. Da yine boş git.
2 boş, 2 boş kaldı.
Erkan gel buraya.
2 boş bir dolu.
Ya bu ne ya?
Erkan gel buraya.
Boş boş boş.
Ya
Boş ki. Arkamı döndüm.
Boş olduğunu biliyorum ama.
Lütfen patron. O şeyi yüzüme kapatma. Beni karanlıkta bırakma. Karanlıktan korkuyorum.
Yapacak bir şey yok artık. Amına koyayım.
Ne oluyor la? Bebek ağlamıyor.
Abi çağırdım.
Abi direkt gidelim gitseydik daha iyiydi ya. Vallahi direkt gitseydik. <laughs> Neyse nerede oğlum hani? Bir ilaç alacağız alt.
Allah oğlum.
Yanmayın abi.
Ananı.
Çok iyi lan Erkan.
Bomba ke. Bomba ke.
Cehennem.
Ne oluyor?
Çok fena geçirdim bir tane adam.
Şeyde gaz neydi lan o? Samsun'da gaz ya.
Adalet Mahallesi'nde gaza.
Çık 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 çık.
Aman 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 aman.
Abi niye açıldı? <laughs> Yalandan tuttu.
Gerek yok gerek yok. Gerek yok. Tedirgin sağ sağ. Oğlum ne yapıyorsun?
Oo.
Anasını bana ben benim yanımda. Ana. Keseceğim keseceğim. Kesiyorum kesiyorum.
Beraber kes beraber.
Kesiyorum.
Allah.
Vur, vur. Anasını sat.
Beni kaldırın.
Ben de geleyim.
Abi ne oluyor orada ya? Amına. Mermi de yok ki arkadaş.
Oğlum bu ne? Kimse hiçbir yere tutunmuyor. Havada süzülüyoruz.
4 boyut şey gibi şu an ya. Dördüncü boyut.
Böyle. Amına. <laughs> Oğlum o ne lan?
İşte salak.
Isabelle.
Dur dur dur.
Dün bir bugün iki çok erken. Dedim ki dur bakalım. Kime nasıl ikna olacağım derken karşımda gördüm seni. Dün bir bugün iki çok erken. Dedim ki dur bakalım. Sizin oradan geçince, bizi hayal edince, oynayan filmleri saatlerce.
Ne zaman gidiyorsun?
Ben şunları bir gemiye taşıyayım. Ben al fen.
Gel lan. Gel gel gel.
Yalan ne diyorsun lan?
Sen de gel.
Tepende iki kişi var.
Oh be. O da şöyle olacak. Aha da böyle. <laughs>
<laughs> Abi bu adam ölmüş.
Ne yapacağız abi? <laughs> Abi mis gibi yatıyor. <laughs> LOL oyuncusu işte bu. Gece yatarken <laughs> şöyle biraz. <laughs> Dur. Şunu biraz çek abi. Çek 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 çek. <laughs> Tamam. Bence oldu. <laughs> Şimdi biraz daha şöyle. Tamam abi. <laughs> Abi bayılmış gibi. Bayılmış gibi duruyor. <laughs> Abi çok iyi bu böyle.
Abi bu ne?
Allah'a çarpıyor. Tank geldi, tank geldi.
Ne tank oğlum?
Oğlum sığınaklara dön, sığınaklara dön.
Sığınağa dön.
Sığınağa dön, sığınağa dön.
Tank abi tank.
Ya ben sığınağın <laughs> şeyinde kaldım ya.
Sığınağa gir, sığınağa gir, sığınağa gir.
Shepard gel, Shepard gel.
Kapat, kapat.
Kapatma.
Ya sen gel, sana lan.
Kapatma.
Oha.
Sığınağı kırdı.
Sığınağa girdi.
Sığınaklara girdi. Sığınaklara girdi ya.
Sığınağı kırdı.
Lan tükürme.
Oğlum sığınağı kırınca harbi Fatih Terim'e döndük.
Yürüyünce fark etmiyor.
Bilmiyorum ki abi şurada ananı Erkan.
Rımın dur.
Vurma ya adama.
Allah.
Ya oğlum Allah belanı.
Oğlum ya yanmadım ya.
<laughs> Ya o döndü ki. O da döndü ki arasını satayım.
Ya ben de çıktım yoldan.
Abi.
Dedim ki atla bakalım.
Var mı beyler?
Yok ki ya.
Çok zor ya.
Çok kolay ya.
Çapırtın amı patlayacak.
Zamanı geldi.
Oğlum
Çapırtın amı patlayacak.
Arkanda adam var, ona vur lan.
<laughs> Gerek yoktu be lan.
<laughs> Gerek yoktu harbiden çapırt.
<laughs> Adam boş boş yere şey aksiyon yarattı.
Çekiyorum.
Tek patlayan da çapırt anasını. <laughs> Adamın önünde. Görürse biteceğiz ha. Atlayacağız. Hazır ol. Gördüm. Allah kahretsin. Allah ne yapıyorsun Şapırt? Şapırt! Oğlum ne oluyor ne yap? Ya hayır ya.
Nereydi lan buranın adı? Outdoor.
Outside.
Neydi? Outside, outside.
Al bir tane flash. Al iki tane flash.
Atma atma.
No outside.
Pink.
I'm pushing.
Pink ay ay adalar adalar.
Erkan bağırma.
Vole kaçıldı, vole kaçıldı, gördüm adalar.
Erkan ne oluyor? Zamanı gelir Erkan. Zamanı gelir ölürsün.
Ananı satayım, Elgon gelmiş.
Erkan aklımda.
Elgon gelmiş.
Adam <laughs> jumpscare atıyor ya.
Altıma sıçtı.
Şeyin parası çıkar en azından. <laughs> At bunu at da
Aşağı atıyorum ben.
At ya.
Sarı geldi bu arada.
Ya la. Aha.
Ama bak şu an o iyi geldi ya o ders çalışma şeyi. Ben normalde...
Allah!
Oğlum <laughs> ne oluyor oğlum?
Ne yapıyorsun oğlum? Allah Allah. Erkan kafayı mı yedin sen?
Hay Allah. <laughs> Ne oldu oğlum?
Oğlum hayır, ben bir şey yapmadım. Karakter uykuya daldı.
Ne oldu oğlum ya?
Adam bayıldı önümde, tüm soğan döndü bir şey yaptı.
Direksiyon başında bayıldı karakter ya.
<laughs> Jumpscare yedim ya.
Aa, B oynuyorlar, B oynuyorlar.